Evet arkadaşlarım, detaylı düşünmemizi isteyen bir soru çözeceğiz. Hemen bakalım. Alfa açısı 0 ile pi arasında olmak üzere denklemini sağlayan alfa değerleri için tanjant alfanın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi eşitliğin sağ tarafında alfalı bir ifade var. Sol tarafta ise 3 alfalı ifadeler var. Buradaki 3 alfalı ifadeleri alfa cinsinden yazabilmeliyiz. Öncelikle sinüs 3 alfayı oluşturalım arkadaşlar. Bu ifadeyi alfa artı 2 alfa şeklinde yazalım. Bu ise sinüs alfa çarpı kosinüs 2 alfa artı sinüs 2 alfa çarpı kosinüs alfaya eşittir. Şimdi burada cos 2 alfa yerine sinüs cinsinden ifademizi yazalım. 1 eksi 2 sin kare alfadır. Sinüs 2 alfa yerine ise 2 çarpı sinüs alfa kosinüs alfa yazalım. O zaman eşitliğimiz burada dağıtarak ilerleyelim. Sinüs alfa eksi 2 çarpı sin küp alfa. Burayı da çarptığımda arkadaşlar 2 sin alfa çarpı kos kare alfa gelir. Buradaki kos kare alfa yerine de 1 eksi sin kare alfa yazalım. Ve ifademizi düzenleyelim. Burada sinüs alfa eksi 2 çarpı sin küp alfa. Arkadaşlar 2 sin alfa ile bu ifadeyi dağıtalım. 2 sin alfa eksi 2 sinüs küp alfa geldi arkadaşlar. Şimdi ifademi düzenlediğimde ise sinüs 3 alfa ifadesi 3 sinüs alfa eksi 4 sin küp alfaya eşit olmuş oldu. Şimdi aynı işlemleri kosinüs 3 alfa için de yapacağız. Kosinüs 3 alfa eşittir kosinüs alfa artı 2 alfa, o da eşittir kosinüs alfa çarpı kosinüs 2 alfa eksi sinüs alfa çarpı sinüs 2 alfadır. Burada kosinüs 2 alfa yerine 2 kos kare alfa eksi 1 yazalım. Buraya da arkadaşlar 2 çarpı sin alfa kos alfa yazalım ve ifademizi dağıtalım. Dağıttığımızda 2 kos küp alfa eksi kosinüs alfa geldi. Burada da arkadaşlar eksi 2 çarpı sin kare alfa çarpı kos alfa geldi. Şimdi burada sin kare alfa yerine 1 eksi kos kare alfa yazalım ve ifademizi düzenleyelim. O zaman 2 kos küp alfa eksi kosinüs alfa. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Eksi 2 kos alfa ile şu kırmızı ifadeyi çarpacağız. Eksi 2 kos alfa artı 2 kos küp alfa geldi. Burayı düzenlediğimde Kosinüs 3 alfa ifadesi 4 kosinüs küp alfa eksi 3 kosinüs alfaya eşit olmuş oldu. Şimdi denklemde sin 3 alfa cos 3 alfa yerine bulduğumuz ifadeleri yazalım. 2 çarpı parantez içinde 3 sin alfa eksi 4 çarpı sin küp alfa eksi. Şimdi kosinüs 3 alfayı yazıyorum. 4 çarpı kosinüs küp alfa eksi 3 çarpı kosinüs alfa oldu. Ve bu ifade 3 çarpı kosinüs alfaya eşitmiş. İfademizi düzenleyelim. Buradan 6 sin alfa gelir arkadaşlarım. 6 sin alfa. Buradan eksi 8 sin küp alfa gelir. Şurada da arkadaşlar eksi 4 kos küp alfa var. Sırasıyla yazalım. Eksi 8 sin küp alfa eksi 4 kos küp alfa çarptığımda artı 3 kos alfa. Sağ tarafta da 3 kos alfa var. Şimdi 3 kos alfalar birbirini götürdü. Buradaki ifadeyi ise sevgili gençler şöyle düzenleyelim. Önce eksi 8 sin küp alfayı yazalım. Eksi 4 çarpı kos küp alfa artı 6 sin alfa eşittir 0 geldi. Şimdi burada her tarafı 2'ye bölebiliriz. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde burası 4 olacak. Burası 2 olacak ve burası da 3 olacak sevgili gençler. Şimdi yapacağımız iş şu. Her tarafı burada kos küp alfaya böleceğiz. Çünkü tanjant alfaya ulaşmak istiyoruz. Burayı da kos küp alfaya, burayı da kos küp alfaya bölüyoruz. Böldüğümüzde arkadaşlar burası bize, hemen şuradan devam edelim. Eksi 4 çarpı tanjant küp alfayı verecektir. Burada şunlar gider. Eksi 2 gelir. Burada da arkadaşlar şöyle düzenlersek 3 tanjant alfa bölü 1 bölü kos kare alfa gelir. Bunun yerine de biz tanjant kare alfa artı 1 yazabiliriz. 3 tanjant alfa ile dağıtalım. Dağıttığımızda 3 tanjant küp alfa artı 3 tanjant alfa gelir. Eşittir 0 olur. Şimdi burayı düzenleyelim. Eksi 4 tanjant küp alfa ile 3 tanjant küp alfayı topladığımızda eksi tanjant küp alfa gelir. Sonra arkadaşlar artı 3 tanjant alfa eksi 2 şeklinde yazarız. Burada tanjant alfa yerine k yazalım. O zaman ifade eksi k küp artı 3k eksi 2 olur. Bakın k yerine 1 yazdığımızda eksi 1 artı 3 eksi 2'den 0 geliyor. Demek ki buradaki denklemin köklerinden biri 1 arkadaşlar. Hatta bunu şöyle yazalım. Hepsini sol tarafa alalım.
K küp eksi 3k artı 2 eşittir 0 şeklinde yazalım. Ne dedik? Buradaki köklerden biri 1 demiştik. O yüzden arkadaşlar şuradaki ifadeyi şu altı silelim. Şöyle yazalım. K küp eksi 1 eksi 3k artı 3 şeklinde yazalım. Eksi 1 ile 3'ün toplamı bize 2'yi verir. Burayı çarpanlarına ayırdığımızda k eksi 1 k kare artı k artı 1 gelir. Eksi 3 parantezini aldığımızda k eksi 1 gelir. Ve devam ettiğimizde k eksi 1 parantezini aldığımızda k kare artı k artı 1 eksi 3 eşittir 0 gelir. Şimdi arkadaşlar şu yukarıyı sileceğim ve buradan devam edeceğim. Burada k eksi 1 eşittir 0'dan ne gelecektir? K'mız 1 gelir. Bir de arkadaşlar hemen şöyle sarıya boyayıp gösterelim. Burayı da düzenlediğimizde k kare artı k eksi 2 eşittir 0 gelir. Buradan da k artı 2 k eksi 1 eşittir 0'dan k'yı eksi 2 ve 1 buluruz. Tanjant alfaya k demiştik. Bakın burada k'yı 1 bulmuştuk. Yani k için 1 ve eksi 2 değerleri vardır. Tanjant alfada k'ya eşit olduğuna göre tanjant alfa eksi 2'dir ve 1'dir. Tanjant alfanın alabileceği değerler toplamı eksi 1 olur.